Merhaba. Seli'nin Hikayelerine hoş geldiniz. Bugün Franz Kafka'nın eşsiz eseri Dönüşüm'ün ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. İlk bölümde Gregor Samsa'nın şaşırtıcı dönüşümüne ve bu durumun aile hayatında yarattığı kaosa tanık olmuştuk. Şimdi ise bu olayların derinleştiği, duyguların ve gerilimin daha da yoğunlaştığı bir bölüme geçiyoruz. Hep birlikte bu sıra dışı hikayenin devamını keşfetmeye hazır mısınız? Bu arada birinci bölümü izlemeyenler için sağ üstte çıkan bağlantıya tıklayarak o bölüme ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hadi şimdi Gregor'un dünyasına yeniden dalalım.
Gücüme tekrar kavuştum. Siz hiç oyalanmayın burada, sayın yetkili temsilci, birazdan ben de işte olacağım. Size zahmet olacak, bunu patrona söyleyip selam ve saygılarımı da iletin lütfen. Gregor bütün bunları bir çırpıda söyledi ve o anda ne dediğinin farkında bile değildi. Bu arada demin yatakta edindiği deneyimle kolayca dolaba yaklaştı ve buna yaslanarak doğrulmaya çalıştı. Gerçekten de kapıyı açmak, gerçekten de kendini gösterip yetkili temsilciyle konuşmak istiyordu. Onu bu kadar ısrarla isteyenlerin onun bu halini gördüklerinde ne diyeceklerini çok merak ediyordu. Korkacak olurlarsa Gregor'un bir sorumluluğu kalmayacak ve rahatlayacaktı. Ama olup biteni sakince karşılayacak olurlarsa o vakit onun da heyecanlanmasına neden olmayacaktı. Ve acele ettiği takdirde saat 8'de gerçekten de tren istasyonunda olabilirdi. Dolabın kaygan yüzeyinde önce bir iki kere kaydı ama sonunda son bir hamle yaparak doğruldu. Gövdesinin alt kısmındaki yakıcı ağrılara aldırış etmiyordu artık. Şimdi de yakındaki sandalyenin arkalığına yasladı kendisini ve çırpı bacaklarıyla da arkalığın kenarına yapıştı sıkı sıkıya. Ama bu şekilde egemenliği de eline geçirmişti ve sustu. Çünkü yetkili temsilciyi duyabiliyordu artık. Tek bir kelime anlayabildiniz mi? Diye sordu yetkili temsilci anneyle babaya. Bizi budala yerine mi koymaya çalışıyor acaba? Tanrı aşkına diye bağırdı annesi, ağlamaya başlamıştı. Belki ağır hastadır, bizse ona acı çektiriyoruz. Grete! Grete! Diye bağırdı ardından. Evet anne diye seslendi kız kardeşi diğer odadan. Gregor'un odası aracılığıyla iletişim kuruyorlardı. Hemen doktora gitmen gerekiyor. Gregor hasta. Acele doktoru çağır. Gregor'u konuşurken duydun mu şimdi? Bir hayvan sesiydi, dedi yetkili temsilci. Sesi annenin bağımsızıyla karşılaştırıldığında dikkat çekecek kadar alçaktı. Anna! Anna! Diye bağırdı baba holden mutfağa ve ellerini çırptı. Acele bir çilingir çağırın.
İki kız kardeş hışırdayan etekleriyle hemen holden geçip kız kardeşi nasıl bu kadar çabuk giyinebilmişti ki, hışımla oturma odasının kapısını açtılar. Kapının kapandığı kesinlikle duyulmadı. Büyük bir felaketin yaşandığı evlerde yapılageldiği üzere açık bırakmış olmalılardı. Gregor ise çok daha sakindi şimdi. Belli ki söyledikleri anlaşılmıyordu artık, yine de kendisine yeterince, hatta öncesine göre çok daha anlaşılır geliyordu. Bunun nedeni belki de kulağının alışmış olmasındandı. Ama hiç olmazsa onun pek iyi olmadığını inanıyorlardı ve yardım etmeye de hazırlardı. İlk önlemlerin alınmasındaki kararlılık, güven Gregor'u rahatlatmıştı. Kendini tekrar insanların arasına alınmış hissediyordu ve her ikisinden, doktordan ve çilingirden aslında onları tam olarak ayırmaksızın olağanüstü ve şaşırtıcı sonuçlar bekliyordu. Giderek yaklaşan can alıcı konuşmalar sırasında mümkün olduğunca daha net bir sese kavuşmak üzere hafifçe öksürdü ama bunu olabildiğince boğuk bir sesle yapmaya çalıştı. Çünkü besbelli ki bu gürültü de insan öksürüğü sesinden başka türlü yansımayacaktı ve onun bu konuda kendi başına yargıda bulunmaya cesareti yoktu artık. Bu arada yan oda tümüyle sessizleşmişti. Belki de annesiyle babası yetkili temsilciyle masaya oturmuş, fısıldaşıyorlardı, belki de hepsi kapıya dayanmışlar, kulak kabartıyorlardı. Gregor kendisini sandalyeyle birlikte yavaşça kapıya doğru sürüdü, varınca da sandalyeyi bıraktı, kapıya doğru atıldı, tutunarak dik durdu. Küçük ayaklarının tabanlarında biraz yapışkan madde vardı ve burada yorgunluğun ardından bir an dinlendi. Ama hemen ardından kilitteki anahtarı ağzıyla çevirmeye girişti. Ne yazık ki gerçek dişlere sahip olmadığı anlaşılıyordu. Peki anahtarı neyle tutacaktı? Buna karşılık çeneleri elbette çok güçlüydü. Bunların yardımıyla anahtarı gerçekten de hareket ettirdi ve onun kendisine kesinlikle zarar veriyor oluşuna dikkat etmedi. Çünkü ağzından kahverengi bir sıvı anahtarın üzerine akıp oradan da yere damlıyordu. "Şunu dinleyin," dedi yetkili temsilci yan odadan. "Anahtarı döndürüyor." Gregor için bu büyük bir teşvikti. Ama herkes seslenmeliydi aslında, babası da annesi de. "Ha gayret Gregor" diye bağırmalıydılar. "Pes etme, kilide doğru it." Ve herkesin büyük sabırsızlık içinde onun çabalarını seyrettiklerini düşünerek, devşirebildiği kadar güç devşirip kendinden geçmişçesine anahtarı sürmeye başladı. Anahtar döndükçe o da kilidin çevresinde dans ediyordu adeta. Şu anda artık sadece ağzıyla dik tutuyordu ve gerektiğinde ya anahtara asılıyor ya da gövdesinin bütün ağırlığıyla anahtarı sıkıca bastırıyordu. Sonunda gerisin geri oturan kilit dilinin çıkardığı tiz ses Gregor'u adamakıllı uyandırdı.
Derin bir soluk alıp, "Çilingire ihtiyaç yokmuş," dedi kendi kendine ve kapıyı iyice açmak için başını tokmağa dayadı. Kapıları bu şekilde açmak zorunda olduğundan aslında kapı ardına dek açık olduğu halde kendisi henüz görünmüyordu. Önce çok yavaşça kapı kanatlarından birinin çevresini dönmek zorundaydı. Hatta odaya daha girmeden sırtının üzerine düşmek istemiyorsa bunu çok çok dikkatle yapması gerekirdi. Henüz bu zor hareketle uğraşırken ve dikkatini başka da bir şeye veremeyeceği bir anda yetkili temsilcinin yüksek sesle "Oh!" diye ünlediğini duyuverdi. Rüzgarın uğultusu gibi türemişti bu ses. Ardından adamın kendisini de gördü. Kapıya en yakın duran oydu. Elini ağzına bastırmış, görünmeyen, düzenli olarak etki eden bir güç tarafından sürükleniyormuşçasına yavaşça geri çekiliyordu sanki. Annesi, yetkili temsilci eve gelmiş olduğu halde saçları geceden bu yana hala dağınık ve kabarıktı. Önce babaya baktı ellerini kavuşturarak, ardından Gregor'a doğru iki adım attı ve çevresine yayılan eteklerinin tam ortasına göçüverdi, yüzü ise gözükmeyecek halde göğsüne gömüldü. Babası, Gregor'u odasına geri itmek istiyormuşçasına düşmanca bir ifadeyle yumruğunu sıktı, ardından kararsızlık içinde oturma odasında etrafına bakındı, daha sonra elleriyle yüzünü örtüp heybetli göğsü sarsılacak biçimde hıçkıra hıçkıra ağladı. Gregor odaya hiç girmedi. Aksine, sıkıca sımsıkı gülü olan kapı kanadına içeriden yaslandı, öyle ki bu sayede sadece gövdesinin yarısıyla diğerlerine bakmak üzere yana eğmiş olduğu başı gözüküyordu. Bu arada hava daha da aydınlanmıştı. Caddenin karşı tarafında yer alan, uçsuz bucaksız, koyu gri, bu bir hastaneydi. Cephesini sertçe kesen, düzenli pencerelere sahip evin bir kesiti net bir biçimde gözüküyordu. Yağmur devam etmekteydi. Ama sadece iri tek tek görülebilir ve toprağa adeta teker teker atılan damlalar halinde. Masanın üzerindeki kahvaltı takımlarının sayısı hayli fazlaydı. Çünkü babası için kahvaltı saatlerce çeşitli gazeteler okuyarak da uzattığı günün en önemli öğünüydü. Tam karşı duvarda Gregor'un askerlik günlerinde çekilmiş bir fotoğrafı asılıydı. Eli kılıcında, kaygısız bir gülümsemeyle duruş ve üniformasına saygı gösterilmesini bekleyen bir teğmendi fotoğrafta. Hole bakan kapı açıktı. Kapıdan bakıldığında oturma odasının kapısı da açık olduğundan odanın önündeki sahanlıkla aşağıya inen merdivenlerin başı görülüyordu. "Pekala," dedi Gregor, soğukkanlılığını koruyabilmiş tek kişinin kendisi olduğunu biliyordu. "Hemen giyineceğim, koleksiyonu toplayıp gideceğim. Gitmeme, gitmeme izin verecek misiniz?" "Evet, sayın yetkili temsilci, görüyorsunuz işte. Ben inatçı biri değilim ve çalışmayı seviyorum. Yolculuklar çok zahmetli ama yolculuklar olmasaydı yaşayamazdım." "Sayın yetkili temsilci, siz nereye gidiyorsunuz? Mağazaya mı? Nasıl? Her şeyi olduğu gibi rapor edecek misiniz?"
İnsan bazı anlarda çalışamayacak halde olabilir ama bu anlar eski başarıların hatırlanması ve daha sonra engel ortadan kaldırıldığında insanın şüphesiz daha bir azimle ve gayretle çalışacağının düşünülmesi için de en iyi zamandır. Sayın patronuma karşı yükümlülüklerim var, bunu siz de iyi biliyorsunuz. Öte yandan anneme, babama ve kız kardeşime de ben bakıyorum. Şu an sıkıntıdayım ama bu sıkıntıdan kurtulacağım yakında. Ama siz de bunu olduğundan daha zor hale getirmeyin. İş yerinde benden yana olun. Gezginler pek sevilmez, bunu biliyorum. Dünyanın parasını kazandıkları ve güzel bir yaşam sürdükleri düşünülür. Ve bu önyargı hakkında biraz daha kafa yormaya gerek de duyulmaz. Ama siz, sayın yetkili temsilci, siz koşulları tüm öteki çalışanlardan daha iyi biliyorsunuz. Hatta laf aramızda sayın patrondan bile daha iyi, bir iş adamı olarak örneğin kolayca yanılabilir ve bir çalışanın zararına yargıda bulunabilir. Ayrıca yine iyi bilirsiniz ki, gezgin pazarlamacı neredeyse bütün bir yıl boyunca iş yerinden uzakta olduğu için iftiraların, rastlantıların ve asılsız suçlamaların kolayca kurbanı oluverir. Kendini bunlara karşı savunması da mümkün değildir. Çünkü bunlardan çoğu zaman haberdar olmaz ya da ancak tükenmiş halde bir yolculuğu bitirip bunların kötü nedenlerin anlaşılması artık çok zor olan sonuçlarını doğrudan bedeninde hisseder. Sayın yetkili temsilci, benim hiç olmazsa azıcık haklı olduğumu gösteren bir söz söylemeden gitmeyin. Gel gelelim yetkili temsilci, Gregor'un ağzından daha ilk sözcüğün çıkmasıyla birlikte ona arkasını dönmüştü. Dudakları kabarık halde seyren omzu üzerinden şöyle bir geriye baktı sadece. Ve Gregor konuşurken bir an bile yerinde durmadı. Aksine gözlerini Gregor'dan ayırmaksızın kapıya doğru uzaklaştı. Ama çok yavaşça. Sanki odayı terk etmeyi engelleyen gizli bir yasak vardı. Hol varmıştı hemen ve ayağını oturma odasından son kez çekerken sergilediği ani hareketten sonra tabanını yaktığını sanabilirdi insan. Holde ise sağ elini merdivene doğru iyice uzattı, sanki bir tür doğaüstü kurtuluş bekliyordu onu oracıkta. Gregor iş yerindeki konumunu büyük bir tehlikeye sokmak istemiyorsa, yetkili temsilcinin bu ruh haliyle gitmesine kesinlikle izin vermemeliydi. Bunu anlıyordu. Anne ve babası bir an bu olup bitenleri pek de iyi kavrayamıyorlardı. Uzun yılların ardından Gregor'un bu iş sayesinde ömür boyu geçimini sağlayacağı inancına kapılmışlardı ve şu anda başlarındaki sorunlara kendilerini öylesine kaptırmışlardı ki ileriye yönelik her tür önseziyi yitirmişlerdi.
Ama Gregor bu önseziye sahipti. Yetkili temsilcinin tutumu, sakinleştirilmesi, ikna edilmesi ve nihayet kazanılması gerekiyordu. Ne de olsa Gregor'un ve ailesinin geleceği buna bağlıydı. Keşke kız kardeşi burada olsaydı. Akıllı biriydi o. Gregor henüz sakin bir halde sırt üstü yatarken o ağlamaya başlamıştı. Ve yetkili temsilciyi kadınlarla arası iyiydi ne de olsa idare etmesini bilirdi. Oturma odasının kapısını kapar, holde onun korkularını giderirdi. Ama kız kardeşi burada değildi işte. Gregor'un kendisinin halletmesi gerekiyordu bunu. Böylece o anda sahip olduğu yeteneklerini, örneğin hareket edip edemeyeceğini henüz bilmediğini ve de konuşmasının belki de hatta büyük olasılıkla yine anlaşılmadığını düşünmeksizin arkasına saklandığı kapı kanadını terk etti. Açık kapıdan içeri itti kendini. Sahanlıktaki trabzanlara gülünç bir halde iki eliyle sıkı sıkıya yapışmış bekleyen yetkili temsilcinin yanına gitmek istedi. Ama o anda tutunabileceği bir yer ararken daha küçük bir çığlık eşliğinde onca bacakçığının üzerine yığılıverdi. Ve düştüğü gibi bu sabah ilk kez bedeninde bir rahatlama hissetti. Bacakçıkları sağlam yere basıyordu nihayet. Sevinçle fark ettiği üzere bütün bacakçıkları itaat ediyordu artık. Hatta onu istediği yere taşımaya hazırdılar. Gregor tüm acılarının çok yakında geçeceğini düşünmeye başladı. Ama tam bu sırada hareketlerini denetlemeye çalıştığından sağa sola sallanır halde annesinin çok yakınında hemen önünde yerde yatarken derin düşüncelere dalmış görünen annesi bir anda havaya fırlayıp kollarını iki yana açtı, parmaklarını gererek bağırmaya başladı. "İmdat! Tanrı aşkına imdat!" Gregor'u daha iyi görmek istiyormuşçasına başını eğik tutuyordu ama bu davranışıyla gelişigüzel anlamsızca gerisin geriye gitti. Arkasında kurulu bekleyen sofranın bulunduğunu unutmuştu. Masaya ulaştığında unutkanlıktan aceleyle masaya oturuverdi. Yanı başındaki devrik büyük sürahiyle halının üzerine oluk oluk dökülmekte olan kahveyi fark etmiyor gibiydi. "Anne, anne," dedi Gregor, usulca ve annesine doğru yukarıya baktı. Yetkili temsilci bir an için tümüyle aklından çıkıvermişti. Buna karşın akmakta olan kahvenin görüntüsü karşısında boşluğu yakalamak istercesine çenelerini defalarca açıp kapamaktan kendini alıkoyamadı. Bunun üzerine annesi tekrar çığlık attı, masanın başından kaçtı ve kendisine doğru koşmakta olan babanın kollarına atıldı. Ne var ki Gregor'un annesiyle babasına ayıracak vakti yoktu şimdi. Yetkili temsilci merdivene ulaşmıştı bile. Çenesi trabzanın üzerine dayalı son bir kez arkasına baktı. Gregor ona ne olursa olsun yetişebilmek için bir hamle yaptı. Yetkili temsilci bir şeyler sezmiş olmalıydı. Çünkü birkaç basamağın üzerinden birden sıçrayıp kayboluverdi. "Uf!" diye de bağırmıştı. Sesi hala merdivenlerde çınlıyordu.
Ne yazık ki yetkili temsilcinin bu kaçışı da o ana dek nispeten serin kanlılığını korumuş olan babanın kafasını iyice karıştırmış görünüyordu. Çünkü kendisi de yetkili temsilcinin arkasından koşacağı ya da hiç olmazsa Gregor'un onun peşinden gitmesini engellemeyeceği yerde, yetkili temsilcinin sapka ve pardösüsüyle birlikte sandalyenin üzerinde unuttuğu bastonunu sağ eliyle kapıp sol eliyle de masanın üzerinden büyükçe bir gazete alarak ayaklarını yere vura vura, bastonla gazeteyi de havada sallaya sallaya Gregor'u gerisin geriye odasına kovalamaya başladı. Gregor'un hiçbir yakarışı kâr etmedi, hiçbir yakarışı anlaşılmadı da, başını ne kadar aciz halde çevirirse çevirsin, babası ayaklarını yere daha güçlü vuruyordu sadece. Karşı tarafta annesi serin havaya rağmen pencereyi ardına dek açmış, beline kadar dışarı sarktığı halde yüzünü ellerinin içine gömmüştü. Sokakla merdiven boşluğu arasında güçlü bir hava akımı oluştu. Perdeler uçuşmaya, masanın üzerindeki gazeteler hışırdamaya başladı. Bazı sayfalar yere doğru uçuşuyordu. Babası acımasızca sıkıştırıyor, tıpkı bir vahşi gibi kulak tırmalayıcı sesler çıkarıyordu. Gel gelelim Gregor'un geri geri yürümede hiçbir deneyimi yoktu. Bu yüzden çok yavaş yürüyordu. Keşke önüne dönebilseydi, o zaman çoktan odasında olurdu. Ama vakit alabilecek bu dönme hareketiyle babasının sabrını taşırmaktan korkuyordu. Öte yandan babasının elindeki sopanın her an için sırtına ya da kafasına ölümcül bir darbe indirmesi tehdidi altındaydı. Ama sonunda Gregor'un başka bir seçeneği de yoktu. Çünkü endişeyle fark ettiği üzere geri geri giderken yönünü bile doğru dürüst ayarlayamıyordu. Böylece aralıksız ve korku dolu gözlerle yan yan babasına baka baka, elinden geldiğince çabuk, gerçekte ise çok yavaşça dönmeye başladı. Babası onun iyi niyetini belki de fark etmişti. Çünkü onu bu hareketi sırasında rahatsız etmedi. Aksine bastonun ucuyla uzaktan dönme hareketini kah orada kah burada yönetmeye de koyuldu. Babasının çıkardığı şu kulak tırmalayıcı tıslama sesi de olmasaydı. Kafasını bir türlü toparlayamıyordu. Neredeyse tamamen dönmüşken sürekli tıslamaya kulak verdiğinden olacak şaşırıp tekrar bir parça geriye dönmüş oldu hatta. Sonunda bağırarak başı önde açık kapının eşiğine geldiğinde gövdesinin fazlasıyla geniş olduğu, kapıdan öyle kolayca geçemeyeceği anlaşıldı. O anki ruh hali nedeniyle diğer kapı kanadını açmak, böylece Gregor'a geçebileceği kadar yer sağlamak babasının aklına bile gelmedi tabii.
Tek saplantısı Gregor'un bir an önce odasına gitmesi gerektiğiydi. Gregor'un doğrulmak ve belki de bu şekilde kapıdan geçmek için ihtiyaç duyduğu ayrıntılı hazırlıkların yapılmasına da asla izin vermezdi zaten. Aksine sanki hiçbir engel yokmuş gibi alabildiğine gürültü çıkararak Gregor'u ileri doğru gitmeye zorluyordu. Gregor'un arkasında artık tek bir babadan çıkan ses yoktu sadece. Bu işin şakası gerçekten de kalmamıştı. Bunun üzerine Gregor ne olursa olsundu artık kapıdan zorla geçmeye çalıştı. Gövdesinin bir tarafı havaya kalktı, kapının ağzında eğri duruyordu. Yan tarafı tamamen soyulmuş, beyaz kapının üzerinde berbat lekeler kalmıştı. Çok geçmeden sıkışıp kaldı ve tek başına yerinden kımıldayamaz hale geldi. Bir tarafındaki çırpı bacakları havada kalmış titriyordu, diğer tarafındakilerse acıyla yere bastırılıyordu. O anda babası arkadan bu kez gerçekten kurtarıcı bir darbe vurdu. Gregor şiddetli kanayarak odanın ortasını boyladı. Kapı bastonla itilerek kapatıldı bir de ve ardından nihayet sessizlik oldu.
Seli'nin Hikayeleri olarak sizleri her zaman edebiyatın büyülü dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkarmak için buradayız. Bugün Franz Kafka'nın bu eşsiz eserine birlikte başladık. Yarın ise başka bir hikayede buluşmak üzere sabırsızlanıyoruz. Her bir hikaye, yaşamın farklı bir yüzünü, insanların derinliklerini ve duyguların karmaşıklığını keşfetmemize olanak sağlıyor. Kitapların dünyasında kaybolmak, her zaman yeni bir şey öğrenmek ve farklı hayatlar yaşamak demek. Biz de bu yolculukta sizlere rehberlik etmeyi büyük bir mutlulukla sürdüreceğiz. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı, yeni hikayelerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, kitaplarla, hikayelerle ve hayallerle kalın. Çünkü bir kitap sadece bir hikaye değil, bir dünyadır. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere.